Selamlar arkadaşlar. Yepyeni videomuzla tekrardan karşınızdayım. Tabii ki bu sefer yanımda kral adayımız Mich de var. Çünkü bu video krallık videosu. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle, önce senden bir kendini tanıtmanı isteyeceğim. Çünkü hani yani zaten bilenler var ama bilmeyenler için Mich kimdir?
Abi Mich güzel bir Warrior'dır. S P klanında oynuyorum. Gökhanlarla beraber, Tolga, Gökhan, Barış ve diğer arkadaşlarla beraber. Özellikle seninle beraber.
<laughs> Eyvallah.
Keyifli geçiyor Zero günleri. Zero'ya yaklaşık bir beş ay falan oldu herhalde başlayalı. Yanlış hatırlamıyorum. Bilmiyorum. İlk sana attığım maile bakmam lazım. <laughs> Ee, bayağı oldu.
Bayağı oldu.
O zamanlar Human'dık. Şimdi Karus tarafına geçtik. Warrior dediğin Karus olur. Keyifli gidiyor. Şöyle bir amacımız var. Klan olarak açıkçası. Hani Zero'nun güzel bir krallık, güzel bir ay geçirmesi, keyifli bir ay geçirmesi için bu ay krallığa adaylığımızı koyduk. Olursak güzel şeyler yapacağız. Bilmiyorum, onlardan da bahsederiz belki. Eski Beramus günlerimizi özleyip tekrar başladık e, Zero'ya. Eski, çok eski iki bin beş Beramus oyuncusuyum. Yaş ortaya çıkacak belki ama sorun yok. O zaman, o zamanlardan beri oynuyorum diyebilirim. iki bin beş, iki bin sekiz, iki bin dokuz arası oynadım Beramus'ta. Sonra tabii bıraktık haliyle. Ama herkesin deyimiyle Knight Online bırakılmaz, ara verilir. O kadar yıl sonra tekrar Zero server'ında başladık ve oynuyoruz.
Hayırlı olsun abi tekrardan. Yani krallıkta zaten iyi bir aday olduğunu düşünüyorum. Zaten şimdi asıl olaya geldiğimizde her şey daha da güzel olacak. Şöyle, şimdi çok uzatmayalım. Bir, elimde bir event listesi var. Şimdi çok ciddi bir şey var ama bu event listesinden daha değerlisi. Abi bir ay boyunca pla- bir planın var. Onu ben söylemeyeyim, sen söyle direkt olarak.
Bir plan çıkarttık, bir e, bütçe çıkarttık tabii ki. Öncelikle krallıktan bir beklenti olmadan e, birinci gün itibariyle vergiyi sıfırlayacağız. Bu vergiyi sıfırlamak birçok insanın aslında beklentisi. Ben oyunda konuştuğum birçok insan diyor ki işte yüzde beş vergi, yüzde beş vergi, bunu sıfırlayacak mısın? Evet, sıfırlayacağız. Ve tabii ki sonra da temel amacımız şu, e, Zero için krallık ve tanıtım önemli. Bunun için ya bu önemli olduğu günlerde de elimizden geleni yapacağız. Yani şöyle bir event listesi de çıkarttık. Hani P M event, Mob Summon Event, Gem Event, işte Blue Gem, Green Gem, Silver Gem gibi eventleri kıracağız. Hep beraber burada.
Fortified, Fortified da kırın. Ne olur şu Fortified'ların <laughs> fiyatı artsın artık.
For, for, for. Ya Fortified de illaki o gün event yaparken, yani krallık olarak event yaparken e, tüm pazarda ne varsa toplayıp ilerletmeye çalışacağız arkadaşlarla beraber. Fragmentları yine aynı şekilde gem gibi kırıp ilerleteceğiz. Yine box event yapacağız. Draki, Superior Draki.
Tabi bu arada şöyle, bunu kıracağız derken şöyle atıyorum izleyici, daha doğrusu yani ırktan insanlar için kıracağız. Yani şey gibi anlaşılmasın. Hani biz yayın yapacağız kıracağız gibi değil de X bir atıyorum X dünya X gelecek diyecek P M atacak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İşte atıyorum birinci P M'e geldiği şeyde birinci P M'de ben atacağım ki atarım. <laughs> Benim için atıyorum on tane Blue Gem kırılacak gibi. Yani onu da doğru anlatalım diye şey yapıyorum.
Ya şöyle, tabii ki kesinlikle. Sağ ol düzelttiğin için. Orada şöyle bir durumumuz var. Çark da olabilir ya da P M'le de olabilir. Senin dediğin gibi örnekte birinci P M'e, onuncu P M'e veya Çark'ta gelen oyuncu için üç tane, beş tane, on tane artık o gün eventteki durum neyse ona göre işte Blue Gem olabilir, Green Gem olabilir, Silver Gem olabilir ya da işte Fragment'lar olabilir ya da Superior Draki ya da Draki, işte e, Treasure'lar da olabilir, Blue, Green. Onlar üzerinden gideceğiz. K C çekilişi yapacağız bol bol. K C çekilişlerimiz olacak ve tabii ki mono eventler olacak. Mono eventler için de hazırız. Ve bunun yanında aslında bizim en çok yapmak istediğimiz upgrade event. İşte yedi itemlarını getirecek oyuncular. Trina'sı kraldan, item'ı oyuncudan şeklinde bir event olacak. Trina'yı ve e,
Niye yedi ile sınırlamayalım ya? sekiz getirirler, belki dokuzdan ona attırırlar.
tabii ki, ya tabii ki o tamamen oyuncunun inisiyatifinde kalan bir şey.
Belli olmaz canım.
İşte yedi Raptor, Shard, ne bileyim Hellbreaker ya da işte bu tarz itemları işte sekize atarız. sekizi getirip dokuza atmamızı isteyen varsa onları da atarız. Çünkü ya tamamen Trina'yı biz karşılayacağız krallık bütçesi olarak. Ve bu şekilde ilerleteceğiz. Bir diğer yapmak istediğimiz event ise iki ve iki eventi yapmak istiyoruz. Güzel ödüllü. Onun için de heyecanlıyız. Ee, katılımları bekliyor olacağız. Onu daha güzel ve daha planlı yapacağız. Ama mesela ilk günlerden hemen P M event, Mob Summon event, böyle kırmalık item diyeyim. Hani gem, fragment, box. Bunların eventlerini çok hızlı başlatıyor olacağız. Hemen ardına K C çekilişleri, upgrade eventleri, mono eventleri ilerletiyor olacağız. iki ve ikiyi de en az bir, bir kere yapmak istiyoruz. Umarım katılım olur. Güzel bir planlama çıkartıyoruz onun için de. Bakalım.
Ya o iki ve iki de gayet güzel bir etkinlik. Ya onun için zaten ekipler başvuracaktır. Zaten şey de var, hani bir şekilde bir ittifakın içindeyiz. Bu ittifaktan da arkadaşlar zaten e, bu konuda bize destek de olur. Hatta daha da eğlenceli hale getirmek için onlar da belki katkı sağlar. Zaten buna da e, bakarız.
Yani kesinlikle herkesin katkısını bekliyoruz burada. Yani katılım katkısı çok önemli. Çünkü olayın eğlence kısmını, e, çoğaltacak ve değer katacak şey bu katılım. Tabii ki diğer klanlardan da katılımları, e, gelmesini bekliyor olacağız. Onlarla da iletişim halinde oluyor olacağız. Katılım da çok oldukça çok daha keyifli bir hal alacak. Çünkü Knight Online oyn-, oynuyoruz. Keyifli hale çevirmek, e, istiyoruz. Bunun için de adayız.
Harika abi, valla teşekkür ediyorum. Bence aslında kısa ve net her şeyi anlatmış olduk. Evet, bunların hepsini yaparken de bu arada e, çok önemli bir detay var. Şimdi bunları nerede yapacağız? Sadece Kral Chat'inden yapamayız. Doğal olaraktan bir yayın hesabının bulunması lazım. Bu noktada da aşağıda e, direkt olarak Miche'nin yani Yiğit'in Twitch kanalının linkini bırakıyorum abi. Bu linkten direkt olarak kanalı takip ederseniz en azından e, gelecek etkinliklerden haberiniz olur. Bu arada bu bununla ilgili de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bir önceki videoda işte reklam yaptığımı söyleyenler olmuş. Abi ne, yani bunun, bunun reklamı olmaz. Kendi ekibimin reklamını yapıyorsam tabii ki zevkle yaparım. Onu da e, eklemiş olayım. E, o yüzden şey gibi düşünün bunu.
Ee, gelecek etkinlikler olacak. İnşallah kral, kral olursak, bir aksilik olmazsa. Krallıkta bu etkinlikleri görebileceğiniz yerde bu kanal. O yüzden onu da takip etmenizi öneririm diyeyim.
Valla süper. Aynen. Bunu söylemen çok iyi oldu. Yayınları özellikle, ya etkinlikleri özellikle yayında yapacağız kesinlikle. Özellikle K C çekilişlerini sonuçta oyun içinde yapamayacağız birçok etkinliği. Upgrade etkinliğini yaparken ya da fragment, yani kırılacak eşya diyeyim tırnak içerisinde, bu etkinlikleri yaparken sürekli yayında olacağız. Oradan takip etmeleri çok güzel olur, keyifli olur.
Deyip de aslında ufaktan toplayıcı bir hale de gelebiliriz. Evet arkadaşlar, selamlar. Burada bir araya giriyorum. Şöyle bir çekiliş ekranımız var. Çekiliş sistemini değiştirdim çünkü yorum sayısı çok fazla olunca o çekiliş sistemini kullanamaz hale geldik. Burada şöyle işliyor sistem. Tek seferde bir tane kazanan seçiyoruz. O yüzden sistem öyle ilerleyecek. Şu an bir G B'yi çekeceğiz ilk etapta. bir G B şöyle olacak. bir G B'yi kazanan arkadaşı hızlıca çekelim. Bu süreci çok uzatmayalım. Bastık abi. bir G B'yi Murat Şahin yirmi kazandı. Pandora'da oynuyorum. Soloyum. Seni ve hocayı izlediğim için Zero'ya yükseliyorum demiş. Ee, yine bir bekleyelim. Hani olur da Zero'da karakteri varsa ya da Zero'da birisine vermek isterse onu yazarız. Bana Discord üzerinden ulaşabilirsin Murat. Eğer gelmezsen de ikinci talihli bakalım kim olacak. İkinci sırada Haktugunlu yetmiş üç elli Miçe eline, eline emeğine sağlık demiş. Eğer birinci arkadaşımız gelmezse bu arkadaş kazanacak. Eğer bu arkadaşımız da gelmezse üçüncü bir talihli seçelim. Abdullah Duymaz. O da bol şans demiş. Ona da buradan selam olsun. Diyelim bu üç arkadaş arasında zaten bir tanesi kesin e, Zero'da oynuyordur ya da gelecektir. Onlardan Discord'dan ulaşmalarını bekliyorum. Şimdi bu sayıcı sıfırlayalım. Böyle tekrardan sistemi hazırladım. Hızlıca yorumları toplasın. Toplamda yine dört yüz otuz iki tane yorum olması lazım. Aynen. Burada da dört tane dört yüz cash çekilişini yapacağız. Yani dört tane as, dört tane yedek seçeceğim. İlk dört çıkan arkadaş as olacak. Sonradan çıkacak dört arkadaş da yedeklerimiz olacak. Onu da söylemiş olayım önden. Hızlıca başlayalım o zaman. Birinci talihlimiz Tolgahan Kuşçu, Miçe kalbimiz senle demiş. Ardından ikinci arkadaşımızı seçtik. Ercan Avcı elli bir doksan yedi hayırlı olsun demiş. İnşallah hayırlı olacak abi. Üçüncü talihlimiz Zeynep İmran K on on yedi hayırlı olsun demiş. İnşallah hayırlısı olacak dediğimiz gibi. Ve dördüncü son talihlimiz e, as olarak. O da kim geldi? Mehmet Çelik K F iki L'ye. O da bol şans demiş. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bu arkadaşlar gelmezse de onun için bir dört yedeğimiz olacak. İlk yedeğimiz Come True elli dokuz kırk beş. Görevler neden sıfırlanmıyor? Ben de merak ediyorum bu arada bunu. Ee, onu da söylemiş olalım. İkinci talihlim, aa yedekte Semih çıktı. Bakalım gelmezlerse Semih de yedekte abi. Ee, ikincisi, ikinci yedeğimiz Semih yani Literary. Üçüncü yedeğimiz Fatih Edebalı hayırlı olsun demiş. Ve dördüncü yedeğimiz de Kimdir abi? Seven Yiğitoğlu ya da Seven Yiğitoğlu Miçe yazmış. Ona da selamlar olsun. Çekilişimiz bu kadardı. Daha sonra zaten yine Yiğit'in yani Miçe'nin Twitch kanalında aynı zamanda krallık boyunca zaten çekilişler ve etkinlikler olacak. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Takip etmeyi unutmayın. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Telif atmazsam bu arada şeyleri koymayı planlıyorum. Senin eski videolarından e, kesitler koymayı planlıyorum. Onu da <laughs> telif yersen mevzu çıkar, baştan <laughs> söyleyeyim.
Ya olur. Yo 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 kesinlikle. Şey ya eskiden çok keyifliydi. Çok keyif alıyoruz. Şimdi de o keyfi almaya başladık. Bunu da oyundaki diğer arkadaşlarımızla paylaşıp arttırmak istiyoruz açıkçası. Eskiden Battle Priest oyuncusuydum. Warrior'da oynuyordum araya ama şimdi tamamen artık bir Warrior oyuncusuyum. O eski görüntülerde çok keyifli. Mazide kaldı diyelim. Ama şimdi Zero'ya bakıyoruz.
O zaman söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani krallık boyunca, daha doğrusu e, kral olduğumuz süreçte krallık boyunca çok fazla etkinlik yapılacak. E, mümkün olduğunca ben de elimden geldiğince bir şey yapabilirsem katkı sağlamaya çalışacağım. E, güzel bir krallık süreci bizi bekliyor. İnşallah bir aksilik olmazsa krallık seçiminde de oylarınızı bekliyoruz diyelim. O zaman Yiğit'in ekleyeceği bir şey varsa diye son kez sorayım, yoksa da ufaktan kapatalım.
Yani hep beraber eğlenmek için oylarınızı bekliyoruz. Bunun sonucunda hep beraber eğleniyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.